Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu bir soru üzerine olacak. Geçen e, videoda bir tane arkadaş bunu fark etmiş. Bana sordu. Ben de size bunları e, neden olduğunu anlatmaya çalışacağım. Nedir bu soru? Trigerden yağ gelmesinin sebebi nedir? Yani şu kısımdan, şu gördüğünüz yerden bakın burada da hafiften e, yağlanmalar var. Bu yağlanmaların sebebi nedir diye sormuş arkadaş. Bunu video üzerinden sizlere yanıtlayayım. Hem ona fikir olsun hem sizin de bu konu hakkında bilginiz olsun. Arkadaşlar bu hazne içinde triger kayışı bulunur. Bunun kenarında hemen şu kısımda triger keçesi ya da krank keçesi artık ne derseniz bir keçe bulunur. Şöyle resmini size burada paylaştım. Bu keçenin triger değişimlerinde değişmesi gerekmektedir. Çünkü bu triger değişiminde bu özelliğini kaybetmektedir. Sertleşmekte ve artık görevini yerine getirememektedir. Bu sebeple yağ sızdırmaktadır. E, triger değişimlerinde burada yer alan bu yuvarlak plastik olan keçeyi değiştirmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Eğer ki bu keçeyi her triger değişiminde değiştirirseniz e, buradan yağ atma olayı olmayacaktır ya da triger değişim vaktiniz yaklaştığında artık yağ atmaya başlayacaktır. E, bu her değişimde bu e, triger keçesini ya da artık krank keçesi ne derseniz bunu değiştirirseniz e, buradan yağ atma sorununu çözersiniz. Mümkün mertebe orijinal keçe kullanmaya çalışın. Çünkü yan sanayi keçeler çabuk bozulmakta. Daha triger de- değişimi gelmeden e, yirmi bin kilometrede misal e, yağ atmaya başlamaktadır arkadaşlar. Buna da dikkat ederseniz e, daha uzun ömürlü olur ve keçeyi takmadan önce, bu triger keçesini takmadan önce e, kesinlikle keçeyi biraz sıcak suda bekletin. Böyle bir özelliğini kazansın. Ondan sonra takın. E, daha iyi yerine oturmakta, daha iyi muhafaza etmekte. E, bu konu hakkında da bilginiz olsun. Muhtemelen bunu kendiniz değiştir değiştiremezsiniz zaten. Ustaya değiştireceksiniz. O ustaya bunu iletirseniz ki muhtemelen büyük çoğunluğu zaten bunu yapar. İletirseniz e, daha iyi verim alabilirsiniz bu triger keçesinden. Buradaki yağlanmanın sebebi, buradan yağ gelmesinin sebebi buradaki triger keçesidir arkadaşlar. Dediğim gibi orijinal keçe kullanmaya çalışın ve her triger değişiminde bu keçeyi mutlaka değiştirin. Bu tarz sorunlar yaşamayın. Boş yere motorunuz kirlenmesin, yağınız eksilmesin. Konu hakkında sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.